Hepinize merhaba arkadaşlar, Muzaffer. Bugün sizlerle birlikte W W E'de bilinmeyenlerin yeni bölümüne karşınızdayım ama ondan önce kısa bir duyurum olacak. Hemen bunu geçeceğim. Arkadaşlar bugün e, W W E bilgileri için bir güreşçi araştıracaktım ama güreşçi araştırmadım. Bir değişiklik olsun dedim. Uçaklarla ilgili bir araştırma yaptım. Hemen onu geçeyim çünkü bu bizim kanalımıza ilgili bir konu değil. Hemen başlayalım. Uçak tuvaletlerinin kapısı aslında tamamen kilitlenmez. Kaptan, pilot ve yardımcı pilot asla aynı yemek yemez. Çünkü eğer bir tanesi yediği yemekten zehirlenirse, mesela diyelim pilot zehirlendi, yardımcı pilot ise zehirlenmeden uçağı sürmeye devam edebilir. Her yıl yüzlerce uçağa yıldırım çarpar ama ee, ne seyahat eden yolculara ne de kaptana hiçbir şey olmaz. Ee, uçaktaki yastık ve yorganlar tahmin ettiğinizden daha kirlidir. Onu söyleyelim. Çünkü birçok uçak firması onları yıkamaz. İkincisi, uzun süreli uçuşlarda pilotlar uyur. Ee, bazen nöbetleşe nöbetleşe uyurlar ama inanamayacaksınız ki bazen de ikisi aynı anda uyuyabilirler. Ama şunu söyleyeyim ben size. Ee, merak etmeyin, ee, şey var, yardımcı pilot var, yani o sizin düşmemenize yardımcı olabilir. <laughs> Onu söyleyeyim. Ee, ve son bilgimize gelelim. Eğer Superman değilseniz uçağın kapısını asla açmayın. Birincisi, uçağın kapısını açtığınız zaman her şey içeriden dışarıya fışkırır. Ee, ikincisi, uçağın kapısını açarsanız ağır bir ceza yersiniz ama tabii ki de o zamana kadar yaşayabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, bu seneki W W E bilgileri diyeyim. W W E bilgileri videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.